Sefertası programıyla bir kez daha karşınızdayız sevgili izleyenler. Bugün iyilik rotamızı Kayseri'ye çeviriyoruz ve Kayseri'nin sokaklarındayız. Yine ihtiyaç sahibi ailelerimizin peşinde, yine onların sofralarına sıcak bir yemek ve sizlerin bağışlarıyla hazırladığımız hediye paketlerini sunacağız. Akşamınız hayırlı, bereketli, mübarek olsun. Sizler sofralarınızda oruçlarınızı açmışken bizler de bugün Kayseri'de yüreği gönlü güzel kardeşlerimizin ikramlarıyla hazırladığımız o hediye paketlerini ihtiyaç sahibi ailelerimize sunmak üzere yollardayız. Kardeşlerimizi bekletmiyoruz ve Kayseri'deki karelerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Evet sevgili izleyenler, Kayseri'deki dağıtımlarımıza devam ediyoruz ve Kayseri Ribat temsilcimiz sevgili Ahmet Beyazkuş hocamla birlikte yine buradaki ihtiyaç sahibi ailelerimize ulaşıyoruz. Ahmet abi, her Ramazan'da ihtiyaç sahibi aileleri unutmuyorsunuz. Bir taraftan da yürüyelim. Bugün de sıcak yemek ikramlarınız, gıda kolileriniz var. Şu an neredeyiz? Hangi mahalledeyiz efendim? Bu ailemizle ilgili de bize bilgi verirseniz.
Kayseri Melikgazi ilçesinin Kazım Karabekir mahallesi, eski adıyla Mahrumlar diye bilinir halk arasında. Orada bir ailemize her sene yaptığımız yardımların devamı şeklinde bu Ramazan'da Allah nasip etti, yine yardımları hayırseverlerin desteğiyle ulaştırmaya devam ediyoruz.
Evet. Şimdi tabii Kayseri lüks binaların arasında elbette ki öyle evler var ki içerisinde neler yaşanıyor tabii ki bilemiyoruz. Bildiğimiz bir şey var ki ihtiyaç sahibi olmaları. Bugün de 3 çeşit yemek hazırlattınız.
Evet.
Bir taraftan da kardeşlerimize yemeklerimizi veriyoruz. 3 çeşit yemek bugün ailelerimizin iftar saatinden önce Kayseri'de sahiplerine ulaşıyor. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Ribat kapınızı çaldı. Böyle güzel bir ikram ulaştırdılar. Her zaman geliyorlar.
Allah kabul etsin.
Hayırseverlere neler söylemek istersiniz efendim?
Ne söyleyeyim ki? Allah razı olsun.
Kaç kişiyiz efendim? Kaç kişi yaşıyoruz? Efendim?
İki.
Eşinizle siz varsınız.
Bizden bir ayrı. Evet.
Çocuklar falan var mı?
Hayır yok.
Yok efendim. Evimiz nasıl, kira mı efendim?
Ev kira, ben şu tarafta oturacağım. Oradaki adam burada yok.
Evet.
İstanbul'da o. İhtiyar adam.
Evet, siz o küçük yerde değil mi?
Evet.
Efendim tekrar afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Rabbim kabul etsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Allah sizden de razı olsun.
Kayseri'deyiz efendim ve Kayseri Ribat temsilciliği her Ramazan'da olduğu gibi bu Ramazan'da da kardeşlerimizin yanında ve biz hiç vakit kaybetmiyoruz. Şimdi başka bir aileyi ziyaret etmek üzere yola çıkıyoruz. Yine sıcak yemek ikramlarıyla kardeşlerimizi ziyaret edeceğiz. Evet, Kayseri'deki ziyaretlerimize devam ediyoruz. Ribat Eğitim Vakfı Kayseri temsilciliği her Ramazan'da ihtiyaç sahibi ailelerimizin kapısını çalıyor efendim. Tabii Ahmet Bey 3 çeşit yemek ve bu ailemizde de oldukça kalabalık bir aile ve ihtiyaç sahibi bir aile. Yemekte neler var? Kardeşlerimiz bugün iftarında neler yiyecek efendim?
Tavuk, tatlı, salata, pilav şeklinde bir menümüz var.
Evet. Tabii bu menüler her Ramazan'da değişiyor. Bugün de kardeşlerimizin nasibinde bunlar var. Buyurunuz efendim. Kendilerini ziyaret edelim.